Terör örgütüne atfedilen bir takım şeyler var. Bunlar da yine Türkiye'de siyaseti meşru zemininden kaydırmaya yönelik girişimlerdir. Terör eylemlerinin artacağına yönelik bir takım duyumlar alınmaktadır. Terörist saldırılarla ilgili bir takım provokasyon iddiaları seslendirilmektedir. Terör örgütü ve yandaşı çevreler askere ve polisimize yönelik olarak bir takım saldırı iddialarında bulunmaktadır. Tehditkar tavırlar takınmaktadır. Bunlar Türkiye'de her seçim öncesi yaşanan gelişmelerdir. on iki Eylül iki bin on tarihinde yapılan anayasa referandumu öncesinde terör örgütü ve yandaşı çevreler yine sandığın üzerine silahların gölgesini düşürmek istemişlerdi. iki bin yedi yılında Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesine yönelik anayasa referandumunda oy kullanma işleminin başladığı dakikalarda yine terör örgütü yandaşı çevreler Dağlıca karakolumuza saldırmak suretiyle on iki askerimizi şehit etmiş ve sandığın üzerine şehit cenazeleri ile etki etme girişiminde bulunmuşlardı. Bu tür çirkinliklere, bu tür senaryolara, bu tür junta planlamalarına Türk siyasetini biz teslim etmeyiz. Türk insanı da temiz vicdanını ve oyunu bu tür karanlık ve kirli ilişkilere, senaryolara asla teslim etmeyecektir. İki farklı sorunuz var tabii. İkisini ayrı şekilde değerlendirmek lazım. Daha düne kadar dokunulmazlıklar kalksın diyenlerin bugün yargılanmakta olan isimleri milletvekili dokunulmazlığından yararlandırmak üzere milletvekili aday listelerine alma girişimleri doğrusu ibret-i alem bir durumdur. Türkiye'de davalarda ağır ithamlarla yargılanan isimlerin akıbetlerinin ne olacağı tamamen savcıların ve hakimlerin işidir, bağımsız yargının işidir. Bu davalar hangi istikamette karara bağlanacak, bunu siyasilerin bilmesi de yönlendirmesi de mümkün değildir, doğru da değildir. Ama yargılanan isimlerin C H P ve M H P'den dokunulmazlık zırhına kavuşturulmak üzere aday yapılmak istenmesi hukuk adına da, demokrasi adına da, siyaset adına da son derece düşündürücüdür. Gereği üzerinde Türk milleti düşünecektir. Ve milletimiz gereği üzerindeki düşüncelerinin tezahürünü on iki Haziran sandığına mutlak surette yansıtacaktır. Diğer taraftan yüksek yargıdan adaylık istifalarıyla ilgili elbette ki herkes yasal ve anayasal haklarını kullanmakta sonuna kadar özgürdür. Ama yaklaşık üç gün önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekillerinden biri mecliste düzenlediği basın toplantısında AK Parti'den aday olmak üzere istifa eden bir yargı mensubunu diline dolamış ve bunun üzerinden AK Parti'ye yine yandaş yargı ithamlarında bulunmuştu. Ben şimdi merak ediyorum.
Yarsav Başkanı görevinden istifa etti. Bakalım hangi partiden aday olacak? H S Y K'nın eski başkanı görevinden istifa etti. Bakalım hangi partiden aday olacak? Başbakan'a ve Cumhurbaşkanı'na dava açmaya teşebbüs eden Sincan Ağır Ceza Reisi görevinden istifa etti. Bakalım hangi siyasi partiden aday olacak? Onlar aday oldukları gün partileri hakkında da kendileri hakkında da söylenmesi gerekenleri ifade